Yol açıktır daima. Yola çık sultana gel. Yeter gurbet kaldın vatandan vatana gel. Yol uzadıkça uzar, yük ise ağırlaşır. Kurtul ağırlıklarından, can sunup canana gel. Rahmet peygamberinin gülü yalnız ve susuz. Bir yudum suya hasret, gel ki suya kana gel. Akıl denilen cevher bil ki deliliktedir. Sevgili divan kurmuş, akil ol divana gel. Ağla ve yan, görsünler su neymiş ateş neymiş. Kıvılcım çak su yansın, çağla yana yana gel. Sen tomurcuklan dostum, gül açar, gül gülümser. Ehli beyt gülzarından uç veren fidana gel. Gülden girdap içinde devinir bir güzelcik. Gülce gülce çoğalan, çağlayan devrana gel. Seyyidi gül dardadır, kerbü belalardadır. Haydar kesil, kerrar ol, merdane meydana gel. Madem ki bela dedin, kurtuluş beladadır. Ahdini hatırla gel, tekrarla gel, cana gel. Ne Kerbelalar biter, ne Hüseyin tükenir. Sına kalbini ey can, sına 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 gel.